Evet, tarihte çok nadir yaşanan olaylardan biri yaşadı. Ülkemiz şiddetli iki deprem, art arda şiddetli iki deprem geçirdi. Cenab-ı Hak hem ülkemizi hem vatanımızı hem milletimizi bu tür afatlardan muhafaza eylesin. Acımız büyük, vefat edenlere başsağlığı diliyoruz. Allah rahmet eylesin. Yaralarımıza acil şifalar diliyoruz. Tabii yıkımlar yeni yapılarda ağırlıklı olduğu gibi bazen tarihi eserleri de etkileyebiliyor. Ama çok şükür Diyarbakır'daki tarihi eserlerde ciddi bir sıkıntı yok. Yani deprem aslında Diyarbakır'daki tarihi eserleri etkilememiş. Bizim Diyarbakır surları aynı zamanda UNESCO miras listesinde 5000 yıllık surlar, yılların verdiği bir yıpranmışlık var, bir yorgunluk var ama ona rağmen çok şükür dimdik ayakta surlar. Sadece belli noktalarda yıpranmışlığa bağlı olarak taş düşmeleri var. Bunlar ciddi sorun değil. Zaten daha önce görüntülere de yansıyacaktır. Daha önce buralara levhalar konulmuş. Beklediğimiz bir şeydir aslında bunlar. Taş düşebilir, vatandaşlar bu tür şeylerde korumak için. Çünkü bir yapısal olarak yılların verildiği yorgunluktan dolayı Bir yıpranmışlıklar vardı. Diyarbakır surlarının proje çalışmaları hepsi tamamlanmıştır. Büyük çaplı onarımlar yapılıyor. Özellikle bu taş düşmelerinin olduğu kısım onarımların olmadığı kuzey kısım. Çünkü buralara daha sıra gelmedi. Sırayla bu onarımlar yapılıyor. Belki 2, belki 3 yıl sonra buralarda onarılıp tamamlanacak. Ama onarımların yapıldığı bir yerde herhangi bir sıkıntının, herhangi bir taş düşmenin olmaması tabii çok bu onarımların aslında kaliteli bir şekilde yapıldığının göstergesidir. Özellikle kuzey tarafta tabii tespitler devam ediyor. Bu kuzey hat boyunca bizim tek kapı ile Urfa Kapı arası dediğimiz alanda tabii söylediğim gibi buralarda uzun süredir bir onarım olmamış. Daha onarım sırası gelmeyen kısımlar. Bu kısımlarda düşmeler var. Bir de batı tarafta Keçi Burcu'nun olduğu yerde düşen taşlar var. Ama ekip sahada çalışmalarına devam ediyor. Önümüzdeki hafta Kültür Turizm Bakanlığı daha detaylı açıklama yapacaktır.
Hatta şeyleri de çek.
Çok şükür ya hocam.
Şey olabilir ya, bir sürü yere
Bekledim böyle çekmedim.
Diyarbakır'da zemin sağlam zemin. Hocam herhalde çoğu bina da şeydir, müdahale Sütun bütün kolon kestikleri.
Ya hocam müdahale edilen yerler. Kolon kesmişler.